Bir geceydi. Halife Ömer yardımcısı Eslem'le birlikte Harra taraflarında yürüyordu. Soğuk ve sessizlik hakimdi. Uzakta bir ışık gördüler. Orada çaresiz biri olabilir, gidip bakalım dedi Hazreti Ömer. Yaklaştıklarında bir kadın ve iki çocuk gördüler. Çocuklar ağlıyordu. Kadınsa ateşin üzerinde bir tencereyle meşguldü. Halife sordu. Çocuklar neden ağlıyor? Kadın cevapladı. Açlar. Tencerede sadece su ve birkaç taş var. Yemek pişiyor sansınlar diye. Hazreti Ömer'in yüreği burkuldu. Kadın içini çekerek ekledi, Allah bu halimizi Ömer'den soracaktır. Hazreti Ömer şaşkınlıkla sordu. Ömer bunu nereden bilsin? Kadın gözlerini kaçırmadan yanıtladı, bilmeyecekse neden halife oldu? Bu söz Hazreti Ömer'i derinden sarstı. Hemen şehre döndü, erzak dolu bir çuval aldı, sırtına yükledi. Yardımcısı taşımak isteyince, kıyamet günü yükümü sen mi taşıyacaksın dedi. Geri döndü, ateşi yaktı, yemeği kendi elleriyle pişirdi. Çocuklar doydu, sustu, yüzleri güldü. Kadın sessizce bakarak şöyle dedi, sen bu işe Ömer'den daha layıksın. Hazreti Ömer şu cevabı verdi, Ömer'e dua et. Bir gün onu ziyarete gidersen beni orada bulursun, dedi. Bu tarz hikayeleri seviyorsanız destek için beğenip abone olabilirsiniz.